Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Küçük Kırmızı Başlıklı Kızın hikayesini anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş, çok uzaklarda bir köyde Küçük Kırmızı Başlıklı adında bir kız yaşarmış. Bu tatlı kız her zaman kırmızı bir başlık takarmış. Bu yüzden herkes ona Küçük Kırmızı Başlıklı dermiş. Bir gün Küçük Kırmızı Başlıklı'nın annesi ona kızım demiş. Büyükannen hasta, ona ekmek ve reçel götürür müsün? Ama ormana giderken dikkatli ol ve yoldan sakın sapma. Küçük kırmızı başlıklı sepetini kaptığı gibi hemen yola koyulmuş. Ormanın içlerine doğru ilerlerken karşısına bir kurt çıkmış. Kurt, küçük kırmızı başlıklıya çok arkadaş canlısı görünüyormuş. "Merhaba küçük kız, nereye gidiyorsun böyle?" diye sormuş. Küçük kırmızı başlıklı da, "Büyükannemi ziyarete gidiyorum" demiş kibarca. Kurt, madem öyle" demiş. "Neden bu güzel çiçeklerden toplayıp büyükannene götürmüyorsun? Ama acele etme, ormanda güzelce dolaş." Küçük kırmızı başlıklı çiçek toplarken kurnaz kurt hemen büyükannesinin evine koşmuş. Kapıyı çalıp hemen içeri girmiş ve büyükanneyi kandırıp yatağa yatırmış. Küçük kırmızı başlıklı sonunda büyükannesinin evine varmış. Kapıyı çalıp içeri girdiğinde büyükannesini yatakta görmüş ama bir şeylerin ters olduğunu hissetmiş. "Büyükanne, ne kadar büyük gözlerin var?" diye sormuş şaşkınlıkla. Neyse ki ormanda oduncular geçerken sesleri duymuşlar ve hemen eve koşmuşlar. Kurnaz kurdu yakalayıp ormana geri göndermişler. Küçük kırmızı başlıklı ve büyükannesi de kurtulmuşlar. İşte böylece küçük kırmızı başlıklı akıllıca davranarak hem kendini hem de büyükannesini kurtarmış. Hikayemiz burada bitiyor.